Ben Mamo, sizlerle Modern Combat 5 oynuyoruz. Bölüm 3 galiba. Kanalımın ilk başlarında çekmiştim en son. O da yani çok iyi değildi. Şimdi bir çekelim bakalım nasıl olacak. Oyunun sesini şöyle iki tık açayım. Şuradan destekten şunu değiştireyim şöyle, tamam. Bayrağı ele geçir oynuyorum arkadaşlar. Bıçağı alıp ay şey. Gel. Şöyle bir gidelim bakalım. Bir adam var orada. Çatıda. Gel. Gel hele. Uf, arkadan vurdu. Neyse, sıkıntı yok değil. Ben alırım bizim bayrağı geri zaten. Vermem onlara bayrağı. Aa, bıktım şu adamdan ya. Hemen kaç. Neyse, ben de şöyle bir gideyim. Biraz adam olsalar da. Hemen yaplayalım. Oyun neden böyle kasıyor ki, çözemedim. Bizim adamı öldürmeye çalışıyormuşum yani. Ya %74'ünü ben vurdum ya diye geçiyor ya. Asıl onunki yardım. Neyse, şöyle gelelim. Keşif helikopteri sevk ettiler. Ben böyle gideceğim direkt gelişine. Evet, bayraklarını ele geçireyim. Şöyle tepeye çıkayım. Hop, götüreyim onların bayraklarını. Onlar da bizimkini almışlar tabii ki de.
Neyse, çok problem değil ama onların bayraklarını almadan bayrağı koysam da bir işe yaramaz. Bıçak. Keseriz. Kesiyoruz. Ödüm koptu, ne yapıyor manyak. Yalnız bombardıman çok. Atla. Hayır. Son anda. Ya gitti bayrak. Çalın o bayrağı geri. Aldılar. Bizi yenerlerse şimdi zaten berbat olacak. Ki bir ihtimal alacaklar. Ya anca bomba atarsın. O bombayı alacağım senin. Radinoja. Çok küçük zannediyor kendini. Tövbe tövbe. Yine çaldı o bayrağı. Ben de böyle yaparım işte. Bana çok da umurumda. Üf, bıktım şu adamlar. Radinoji 16 adam 4 kere ölmüş ya. Benim rekorum 30 adam 0'dı gerçekten. Şimdi şanssızlıktan dolayı. Hadi. Adam da yok ki. Oh, tamam, bayrağı aldık. Çok iyi. Şu an iyi gidiyoruz. Ya intihar yaptık ya, adam öldüreceğim diye. Şimdi bayrağı düşürüp de alırsak. Alınırsa bayrak gidilirse.
Ne yapıyor bu adam? 1-1 onlar da bizim bayrağı götürüyor. Bakalım kim yenecek? Bence onlar alacak gibi. Çünkü adam bayrağı yani götürdü bayağı. Hı. Kestik. Neredeler? Ya. Hadi götür ya. Hadi. Oo, son anda götürdü bayrağı. Şimdi bir kere mü bir daha doğamıyoruz. Yani bir kere ölüyoruz, bir daha doğamayacağız. Yani şimdi ölürsek bir daha yokuz. Bizim takım tek oluyor. Bu onların oyuncusu gitti. Tamam, bu el bizde. Demek oluyor bu da. Bizim adamları öldürüyorlar, bir şeyler oluyor. Ama ben de çözemedim. Tamam, gitti. Evet, kazandık. Oley. 8'de 8 yapmışım. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Bu serinin gelmesini istiyorsanız videolara like atın. Ama biraz donduğu için istemeyebilirsiniz. Oyun 2 GB'a yakın, normal böyle bir şey olması. Tablette başka oyunlar olduğu için de böyle. Dediğim gibi video sevdiyseniz like atın. Sevmediyseniz yapmayın. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.